Arkadaşlar bugün yine geziyoruz. Bu da Ozan. Ozan, kanala abone olun de.
Abone olun yoksa sizi
<laughs> Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada bu Ozan deli. Bu Ozan deli. Bu Ozan deli. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar, nasıl videolar çekeyim? Onu yorumlara yazar mısınız?
Deprem videosu çektiniz mi?
Yok Ozan, sen karışma. Ne yazayım? Yani ne videosu çekeyim başka arkadaşlar?
Temizleme videosu.
Hayır Ozan, olmaz. Gidiyoruz. Bakın. Şurada bir tane salıncak var ya. Dur. Şurada.
Nerede?
O bizim salıncak. Gidiyoruz arkadaşlar. Ozan yine delirmeye başladı arkadaşlar. Oho. <laughs> Ozan. Evet arkadaşlar. Şimdi Ozan bir şey yapacak. Ozan ne yapacak? Bak Ozan ne yapıyor ya? Of. Yap. Ozan yine delirdi. Tamam.
Attırıyorum ben.
3, 2, 1. Hadi. Ya boş ver. Hadi ben kaçtım. Arkadaşlar kaçıyoruz. Beni ortam veren bu cemle nerede? Arkadaşlar videom nasıl? Bu da küçük Esra. Onu görürseniz sakın konuşmayın. Çünkü o çok gıcık. Ozan, Ozan, Ozan. Arkadaşlar ben kaçıyorum annemlerin yanına. Bakın bu da bizim salıncak. Bu park Yıldırım Belediyesi. Tamam mı? İsterseniz gelin.
İsterseniz gelmeyin ya. Bayağı kötü. Yeni şeyler nereden?
Ozan'a bakmayın, yalancı o. Bay bay.